Arkadaşlar, bugün Roblox videosu çekeceğiz. Ve evet, yerler lav videosu. Ve direkt bizi burada başlattı. O yüzden biz hemen uzatmadan videomuza geçelim. Bakalım bu sefer ne gelecek. Arkadaşlar, bu videolar için gerçekten çok uğraşıyorum. O yüzden bir like'ınızı, bir beğeninizi alırım. Neyse, haritalar. Ya ben onu seçmeyeceğim. Ama güzel bir haritaya benziyor. Birlikte. Arkadaşlar, bu arada birazcık hastayım. Onun için özür dilerim. Sesim kötü gelebilir. <clears throat> Evet, şu anda oyun oynayacağız galiba diyecektim ve düştük. Arkadaşlar, bu arada inşallah ölmeyiz. Bakalım ne olacak. Aranızda Roblox oynayan varsa şey yapsın ya, söylesin. Ben buraya atlasam mı ne acaba? Allah! Arkadaşlar, ölüyoruz. <laughs> Evet, öldük. Bakalım. O zaman hemen buradan bir bakalım. Burada da küçük bir parkur var. Bari birazcık onu yapalım. Arkadaşlar, bu videoya bir bayağı beğeni bekliyorum. Siz yaparsınız bence. Evet, adam bizi itti direkt. Neyse. Arkadaşlar, bakalım ne olacak. Evet, şu anda neyse. Arkadaşlar, bakalım ne olacak, hep beraber izleyelim. Evet, şu anda buradan cama geldik, izliyoruz. Ben de bir kişi kaldım. Yine yapacağız. Ben bunu seçiyorum. Arkadaşlar, bu daha eğlenceli gibi bir adam. Evet. Arkadaşlar, şu anda parkur haritasına geldik. Bir tane. Ya senin ben ya. Arkadaşlar, şu an kaldık sandım. Burada merdiven var. Ya yarım saattir şu beni itiyor ya. Arkadaşlar, sinir oldum, yemin ediyorum. Yarım saattir beni itiyor. Evet. Ya şaka mıdır bu? Arkadaşlar, vallahi şaka ya. Neyse, o zaman arkadaşlar bitirelim videoyu çünkü zamanımız geçiyor. Üzgünüm hepinizde. Neyse, bay bay.